Ben bunu yaparım. Yani ne kadar zor olabilir ki? Ben bunu yaparım. Bir saniye. Ben bunu yaparım. Aynen. Yaparım. Yaparım ya, yaparım. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta LOL bebek oyunu oynuyoruz. Hazırsanız o zaman bir açalım. Bu da PK XD'de var. Şimdi bunu seçiyoruz hemen. Oo, burada. Ay yok, bu değil. Allah Allah. Üst ayrı alt ayrı mı acaba? Yok. Nerede? Nerede ya? Of. Hah, burada. Buldum işte. Tamam. Daha skin tone falan yani şey hazırlayacağız. Bu arada OMG Barbie, <laughs> OMG bebekler için ayrı bir şey veriyorlar herhalde. Skin tone şu. Şu mu? Skin tone? Ha, yok değil, bu mu? Aynen buymuş, tamam. Dur dur dur. Lips, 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 lips. Lips. Aynen. Kahverengi mi? Hayır değil. Şu mu? Aynen bu. Göz kahverengi şu. Değil mi? Evet, eye color da hazır. Saç. Saç şu. Gördüm bile. Okay, saç da hazır. Lip color? Hayır. Dudak değilmiş. Bir dakika, burası benim yerimde. Niye kaptın? Lips şu mu? Aynen. Skin tone da uymamış. Ah, tamam. Shoes, ayakkabı. <laughs> Ayakkabıyı seçiyoruz. Ayakkabı. Oha, saça bak. OMG Barbie için ama çok iyi. Ayakkabı, ayakkabı nerede? Ayakkabılar. Şimdi. Siyah düz ayakkabı. Şu mu? Yok, bu değil. Bir dakika. Şu mu? Shoes. Shoes. Tamam. Renk? Allah Allah. Yok, şunu bir inceleyebilir miyim? Tamam. Kendi. Tamam kardeşim. Bekliyorum. Ana! Aa, şu tamam. 84 yıldızımız oldu o zaman. Hadi bakalım. Şimdi burayı tekrardan bitireceğim. Ay, çok hoşuma gitti. Bu sefer bir daha spin yapacağım. Ve evet, çok güzel olacak. Bu sefer daha çok yıldız kazanacağım eminim. Evet, şimdi hadi bırakır mısın beni oraya kadar? Ay, düştüm. Tamam, bir dakikada bitiririz herhalde arkadaşlar. Evet.
Tamam. 59 saniye var. Bitiririz herhalde 59 saniyede. Değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım? Evet, 42, 41. Biz yaptık. Bu ne Space? Aa tamam, dur dur. Allah! <laughs> Düşüyordum ya. Tamam. Ay! Ay çok dikkatli olmamız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, bu çok değişik. Çok değişik bir şey, aman yarabbim. Buradan düşersek suya düşeriz bu arada. Tamam. Hop. 13, 12, 11, ay çabuk 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ah! Oha ne? Düştüm. Tamam, bir de başlama süresi varmış. Ay korktum. Aa, ya ama ya. Allah Allah, 50. Bu kadar sürede bitiremem arkadaşlar ama sonuna doğru yaklaşırım. Buna bakın. Şu. Ya neyse arkadaşlar ya. Aa, Tower of LoL'e bakalım mı? Tower of LoL'e bakalım. Aynen. LoL. Tower of LoL. Tamam. Tower of LoL. Peki. Şimdi bunun sonuna ulaşırsak arkadaşlar bize yine yıldız veriyor sanırım. 17 dakika var. What? What the? Okay, bunu herhalde şey yaparız. Çok mu var? 17 dakikada yapamaz mıyız? Yaparız bence. Hatta 2 dakika bile yetebilirdi bence. Ama ne kadar olduğunu bilmiyorum. Eğer aşırı çoksa yetmez. Hop. Hoppale. Ay bu ne be? Çok değişik bir şeymiş bu. Oo, dikkat dikkat dikkat. Dikkat! Arkadaşlar ya inanamıyorum. Bir dakika, ben bunu yaparım. Bir saniye. Yaparım. Ben bunu yaparım. Yani ne kadar zor olabilir ki? Ben bunu yaparım. Bir saniye. Ben bunu yaparım. Aynen. Yaparım. Yaparım ya, yaparım. <laughs> Ne kadar zor olabilir Allah aşkına. Siz yapamazsınız, ben yaparım. Aha, kız ittirdim. Siz beni ittiriyorsunuz. Aa! Ya bunlar benimle dalga mı geçiyorlar? <laughs> Tamam, kimse bana yaklaşmasın lütfen. Bana bakın, vallahi ittiririm. Kendim de düşerim. Ondan sonra kendim düşersem sizin de ha, tek tek. Bir şey diyeceğim. Şimdi biz bunu bitirince yaklaşık bize 1000 yıldız falan vermesi gerekiyor bence. Hak ediyoruz. Çünkü burada hem çok var hem de zor. Hayır, checkpoint denen bir şey de yok. Sinirim iyice tepeme geldi yani. Sinirim bozuldu. O yüzden checkpoint denen bir şey yapsınlar ya da çok yıldız versinler. Anlatabiliyor muyum? Bence checkpoint denen bir şey yapmaları daha mantıklı. Ben buradan çıkıyorum. Back to lobby. Yes, yes, yes. Loading lobby. Starting'in bilmem nesinin bilmem nesi diyor. Belki bu sefer daha farklı bir şey verebilir mi? Quiz olur ne be? Ha şey de oldu. Akıntı oldu. Matematik problemleri soruyor. Bir dakika yapacağım. Şu an çok kafaya taktım arkadaşlar. Boş verin normal lol bebek tasarlamayı da. Ya bir kafamdan çekilir misin? Sen kimsin arkadaşım bilmiyorum ama. Onun için kafamdan çekilin ya. Aa, yine burada atlayamadım. Neyse atlayacağım arkadaşlar. Orada kendimi serbest bırakacağım. Ya bir çekilir misin şu... Ulan ya Rabbim ya. Popoma battı sonra da yere düştüm. Ve ben de sizi ittireyim de rahatlayayım. Madem böyle. Bak ittirdim. Aha. Düştü. Sen de düştün. Bak beni ittiren kız az önceki. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Madem ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.